Polis kamerasının bu bölümünde birbirinde farklı iki konuyu izleyeceğiz. İlk bölümde halk arasında tartışma yaratan ve orantısız güç iddiaları bulunduran bir olaya şahit olurken, ikinci videomuzda ise bir üniversite öğrencisinin polis memuruyla olan ilginç diyaloğuna şahit olacağız.
Dollar General'da ne yapıyordun? Şuradan geldim.
Onu sormadım. Dollar General'de ne yapıyordun? Arkadan geliyordum.
Aralık ayının sonlarına doğru yaşanan bu olay, polis memurlarının bir şüpheliye karşı sergiledikleri tutumun gündem olmasına neden oldu. Polis müdahalesinin aşırıya kaçtığı yönündeki iddialar halk arasında büyük tartışmalara yol açtı. Bazı insanlar şüphelinin haklarını savunarak polisin orantısız güç kullandığını öne sürdü. Diğer yandan bölgede çalışanlar ve olayı yakından bilenler Perkins'in tehlikeli bir tehdit oluşturduğunu ve neredeyse bir terör suçlusu gibi hareket ettiğini savunuyor. Her iki tarafın da sesini duyurduğu bu olay kamuoyunda derin bir ayrışma yarattı.
Orada bekle adamım. Ne yapıyorsun orada?
Dollar General'da ne yapıyordun? Şuradan geldim.
Onu sormadım. Dollar General'de ne yapıyordun? Arkadan geliyordum. Bir şey yapmıyordum. Buz makinesinin orada duruyordum.
Noel'deyiz. Sadece eve gitmeye çalışıyordum.
Hangi günde olduğumuzu biliyorum.
Oradan uzak durman gerektiğini biliyorsun.
Sana defalarca söylendi.
Sadece yürüdüm, dükkana bile girmedim. Mülke giremezsin. Anladım efendim. Anneme gidiyorum. Anneme gidiyorum. Dön arkanı. Ellerini tampona koy. Nasıl izinsiz girmiş olurum? İzinsiz girmedim. Onlara sorabilirsin.
Efendim, onlara sorabilirsiniz. Ben izinsiz girmedim efendim. Yemin ederim efendim. Yemin ederim. Hiçbir şey yapmadım efendim.
Lütfen, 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 lütfen. Hiçbir şey yapmadım. Onlara sorabilirsiniz. Karnının üstüne yat.
Hiçbir şey yapmadım efendim.
Karnının üstüne yat. Onlara sorabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadım. Onlara sorabilirsiniz. Lütfen. Ellerini göster. Lütfen. Ver ellerini.
Hiçbir şey yapmadım efendim.
Hiçbir şey yapmadım. Onlara sorabilirsiniz. Hanımefendiye sorun, hanımefendiye sorun.
Ellerini göster.
Hiçbir şey yapmadım.
Ellerini göster.
Ellerini arkaya koy. Beni neden yakalıyorsun? Hiçbir şey yapmadım.
on beş Aralık iki bin yirmi dörtte Mississippi, Picayune'de Jackson Landing Road'daki bir iş yerinde Randall Randy Perkins adlı bir kişi çalışanlara uygunsuz sözler söyleyip tehditler savurmuş.
Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Hatta çalışanlardan birine hangi arabanın senin olduğunu biliyorum, sana bir şey getireceğim diyerek gözdağı vermiş.
Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Bununla da kalmamış, parmaklarıyla silah işareti yapıp başka bir çalışana seni yakaladım Diye
Şoklayacağım onu.
Hiçbir şey yapmadım.
bağırmış. Bu sırada bir çalışana doğru ilerlemiş ama bir müşteri araya girip fiziksel temas kurmasını engellemiş. Polis olay yerine gelmeden önce ise ortadan kaybolmuş. on dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte Perkins aynı iş yerine bir kez daha geri dönmüş, bu kez çalışanlara bağırmış, küfürler etmiş ve sizi yakaladım diyerek tehditlerde bulunmuş. Ancak yine polis gelmeden olay yerinden uzaklaşmayı başarmış. Aradan birkaç gün geçiyor ve yirmi dört Aralık'ta çalışanlar Perkins'in yeniden iş yerine geldiğini polise bildiriyor. Bir memur hemen olay yerine gidiyor ve Perkins'i iş yerinin ön kısmında fark ediyor.
Hiçbir şey yapmadım.
Perkins, memurun onu durdurma girişimine rağmen uzaklaşmaya çalışıyor. İş yerinde olmadığını iddia ediyor ama memur onun orada bulunduğunu bizzat görmüş durumda.
Please, I didn't do anything. You can ask them. You can ask them.
Polis memuru Perkins'ten ellerini aracının tamponuna koymasını birkaç kez talep ediyor ancak Perkins buna uymuyor. Memur Perkins'in sağ elini tutmaya çalıştığında Perkins dönüp direnmeye başlıyor. Bunun üzerine memur Perkins'i yere yatırmaya çalışıyor ve sürekli olarak ellerini göstermesini, yüzüstü yatmasını söylüyor. Fakat Perkins ellerini bedeninin altına saklayıp kalkmaya çalışıyor. Ayaklarını da altına toplayarak yerden doğrulmaya çabalıyor. Durum giderek daha zor bir hal alınca memur Perkins'in boynunun arkasına baskı yaparak onu yere sabit tutmaya çalışıyor. Direnişi kırmak için Perkins'in sağ tarafına birkaç kısa yumruk ve iki diz darbesi indiriyor. Ancak bu çabalarda sonuç vermiyor.
I didn't do anything. You can ask them, sir.
Bu sırada takviye ekipler olay yerine geliyor. Gelen bir polis memuru taser cihazını Perkins'in sırtında yakın mesafeden kullanıyor. Bu yöntem taser'in kartuşunun ateşlenmesinden ziyade cihazın doğrudan temasıyla elektrik akımı verilmesini sağlıyor. Ancak taser'in bir ila beş saniye süren bu müdahalesi de Perkins'i etkisiz hale getirmeye yetmiyor. Sonunda birden fazla memur Perkins'i yere yatırıp kelepçelemek için birlikte hareket ediyor ve onu gözaltına almayı başarıyorlar. Perkins, Lenoir Rowell Ceza Adalet Merkezi'ne götürülüyor. Hakkında işgaliye, kamu düzenini bozma ve tutuklamaya direnme suçlamaları yöneltiliyor. Ayrıca çalışanlara yönelik tehditleri ve uygunsuz davranışları nedeniyle başka suçlamaların da eklenmesi bekleniyor. Bu olayın ardından polisin Perkins'in direnç gösterdiği sırada uyguladığı müdahale yöntemleriyle ilgili bir soruşturma başlatılmış durumda. Perkins'in daha önce de şehirdeki pek çok işletmeye giriş yasağı aldığı ve bu yasağı defalarca ihlal ettiği için defalarca tutuklandığı biliniyor.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yasaların sıkı bir şekilde uygulandığı ülkelerde bu tür olaylar genellikle halkın yararına sonuçlanıyor. Peki siz kendi ülkeniz için bu konuda ne söylersiniz? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bir sonraki video için bildirimleri açmayı ihmal etmeyin.
Wisconsin Stout Üniversitesi on üçüncü Cadde üzerinde gümüş renkli bir B M W'nin aşırı hız yaptığı polis ekiplerinin dikkatini çekmişti ve polis ekipleri aracı takip ederek park etmesini beklediler.
yüz altmış iki trafik kontrolü için burada olacağım.
Şüphelinin aracı düzgün bir şekilde kullanması sonucunda kibar ve profesyonel bir tutum sergileyerek oldukça sakin bir şekilde yaklaşmayı tercih ettiler.
yüz altmış iki anlaşıldı. Lot yirmi dokuzda duruyorum. on üçüncü Cadde, Minnesota bir iki yedi, Union Tom Charles, yirmi yedisi Union Tom Charles.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Seni hız yaptığın için durdurdum.
Nerede hız yapıyordum?
on üçüncü Caddeden dönerken gördüm seni.
Anlıyorum, acelem vardı ve demek istediğim şey kravatımı bağlayıp bir sunuma yetişmem gerekiyordu. Arkadaşım evde değil.
Tamam, ben de merak ettim neden öyle döndün diye.
Wisconsin Stout Üniversitesi'nde bir öğrenci geçen ay kampüs yakınlarında hız yaparken durdurulduğunda aslında bir sunuma yetişmek için acele ediyordu ve kravatını nasıl bağlayacağını bilmiyordu. Menomonie Polis Departmanı'na göre memur Martin Folcik, otuz Kasım sabahı saat sıfır sekiz elli beşte sekizinci Cadde üzerinde hız yapan öğrencinin B M W'sini fark etti ve aracı durdurdu. Öğrenci durumu açıklayarak, "Kravatımı bağlamam gerekiyor. Bir sunumum var, arkadaşım evdedir diye düşündüm ama değilmiş ve gecikiyorum," dedi.
O ev benim iyi bir arkadaşımın evi ve kravat nasıl bağlanır bilmiyorum.
Kravatın nerede şimdi?
İşte burada.
Ben bunu hallederken sen de sigorta belgen ve ehliyetini getirir misin?
Tabii ki.
Memur Folcik, öğrenciden ehliyet ve sigorta bilgilerini istemeden önce kravatını kendisine vermesini istedi. Memur, kravatı kendi boynuna gevşek bir şekilde bağladıktan sonra öğrenciye geri verdi. "Ben bunu yaparken sen de hızlıca ehliyetini ve sigorta belgeni çıkar," dedi memur Folcik. Ardından esprili bir şekilde, "Belki en iyi düğüm değil ama iş görür," diye ekledi. Öğrenci ise gülümseyerek, "Benim yapacağımdan çok daha iyi, çok teşekkür ederim," dedi.
Şunu ayarlayabilmen lazım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Union Tom Charles.
Muhtemelen en iyi düğüm değil ama idare eder.
Evet, idare eder. Benim yapacağımdan çok daha iyi. Orası kesin.
Adım ne demiştin? Sigortanda hmm, arabanın bilgileri var.
Evet.
Sorun yok. Bu Mayıs'ta bitmiş, yenisini almayı unutma.
Evet, babamın arabası. Dersten sonra eve gidiyorum zaten.
Kravatını biraz kısaltmam lazım. Şu zımbırtılarla uğraşmak zor oluyordur.
Evet, sorun değil. Derste de takabilirim. Sizi arkamda görünce ceza yiyeceğimi düşünmüştüm.
Aslında seni daha önce durduracaktım ama şu araba önümüze geçti.
Evet, ben de orada beni kenara çekeceğinizi düşündüm.
Sadece ucunda biraz kuyruk kalmış. Biraz fazla uzun ama.
Zaten ceketimi giyeceğim.
Güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Tamam ama artık yavaş git.
Yavaşlarım, teşekkürler.
Öğrenciye sadece sözlü bir uyarı verdi. Trafik durdurma anının videosu yayımlandığında polis şefi bu olayı öğrendi ve sürücüyü karakola davet ederek
Biraz fazla uzun ama.
Zaten ceketimi giyeceğim.
ona kravatını doğru bir şekilde bağlamayı öğretti. Bu bölümün sonuna gelirken yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Tamam ama artık.